Şimdi GASLİNE programına bir bakalım. GASLİNE, bunun alternatifi Z T C A D var. Makine mühendislerinin kullandığı doğal gaz tesisat proje çizim programları. GASLİNE bu şekilde. Bu Gasline'a girebilmek için, yani evinizde bilgisayarda kurulu da olsa bir proje çizebilmek için mutlaka bir kullanıcı girişiniz olması lazım. Bu yüzden bir şirkette ya çalışıyor olmanız lazım ya da sizin şirketiniz olması lazım. Bizimki böyle. Buradan tamam dediğimiz zaman GASLİNE ekranı açılıyor. Proje ekranı. Mouse'un orta tuşuna ileri geri yaptırıp büyütüp küçültebiliriz. GASLİNE ekranımız bu şekilde. Mimari, tesisat, duvar çiziyor, oda çiziyor. Burada kapısı var, penceresi var, menfezi var, merdiveni var. Buradaki şekilleri zaten üzerine geldiğiniz zaman ne olduğunu gösteriyor. Bunları zamanla kullandıkça şekli gördüğünüz zaman öğreneceksiniz. Mimari kısmından sonra tesisat kısmı, borusu, vanası. Bu vana, bunu da göreceğiz. Kolon çiziminde emniyet vanası, ana kesme vanası, kolon kesme vanası şeklinde şıkları var ve değiştirebiliyoruz. Bu da e, tesisat şeylere, malzemeleri diyelim. Servis kutusu, branşman, e, sayaç, ocak, şu kombimiz, kombi bacası, bu şekilde bir program. Bu program çok kolay. Z T C A D ve bu program çok çok kolay. Şimdi AutoCAD kullanan varsa eğer, bu AutoCAD'i bir dağ olarak görürseniz bu herhalde bir kaya ve taş parçası diyebilirim. O kadar kolay. Öyle e, AutoCAD gibi ve yüzlerce e, tuşu, klavye, klavye kısa yolları yoktur. Komutları yoktur. E, çeşitli çeşitli şekilleri yoktur. Birkaç tuşla bu işi hallediyoruz ve mouse'la. Şimdi bir projemizi çizelim. Projede ilk yapacağımız iş e, projenin kaç katlı olduğu. Birinci kez proje derken proje birileri tarafından, bir mühendis ya da başka biri tarafından gidip bir eve gidip evde proje alınması lazım. Gidecek bir kağıda mimarisini yaklaşık olarak hesap e, çizecek. Ondan sonra izometrisini alacak. Mimarın üzerinde de yerini gösterecek ve getirecek. Siz de o kağıdı alıp projenizi çizeceksiniz. Şimdi mouse'un orta tuşun tekerleğine basarak bu şekilde sağa sola götürebiliyorum.
Şimdi ilk yapacağımız iş, benim yaptığım ilk iş, projemizin sahanlığını koymak. Sahanlığımız mimariden oda şeklinde. Ben genelde iki buçuk ile üç arası, çok uzaklaşmışız. Evet. iki buçuk ile iki altmış, iki seksen ile üç arası oluyor. Uzunluğu da beş buçuk altı metre yakın oluyor. Böyle bir şey. Bu çok önemli değil. Bu sahanlık ve oda mimari birebir olması çok önemli değil. Bizim için alınan, e, gelen keşif çizimi. Keşifte izometriyi genelde arkadaşlarımız metre veya lazer metre ile alıyor. Ölçülü aldığı için biz e, kabataslak mimari çiziyoruz. Sonra ölçülü izometri yerleştiriyoruz tesisatımızı. Ondan sonra ölçüye göre de tekrar mimari düzeltebiliyoruz. Mimaride odalar, salon, balkon, şu bu birebir olmasına gerek yoktur. Bizim için mutfak önemli. Antre ve mutfak önemlidir. Şimdi sahanlık burası. Sahanlığın yan tarafında bir oda koymuş. Kapımız şuradan giriyor. Girişimiz burası. Buradan buraya bakın. Sol tarafta gözüken bir on bir yirmi dediğimiz yukarıdan aşağı kadar olan mesafe gösteriyor. Sağdaki gösteren şey de tam olduğumuz yerden en aşağı kısmı gösteriyor. Bir giriş kapısı en az yüz yirmi ile yüz kırk arasıdır. yüz, yüz otuz beş yapalım. Bu oda yaklaşık bir üçe dört yapalım. Bunu alan kişi, izometri ya da keşif yapan kişi binanın kaç katlı olduğunu ve bizim dairemizin binanın kaçıncı katında olduğunu ve girişte sağlıkta sağda mı solda mı, geçiş çizimden anlıyoruz da sağda mı solda olduğunu, olduğunu diğerlerinin mutlaka alması gerekiyor. Yoksa projeyi doğalgaz firması, ana firma onaylamıyor, reddediyor. Şimdi gördüğüm kadarıyla buradan buraya çizmiş arkadaşımız böyle ama böyle bir şey yapmış. Evet, şimdi şuraya bir tane daha şöyle şuraya kadar bir oda yapmış. Buradan da şu yukarıya şöyle mutfağı yapmış. Burası mutfak, şu kısım. Biz bu mutfağı çizdikten sonra önce mutfak önemli, mutfağa gidiyoruz. Bazen kombiyi başka yere koyabiliyorlar ki burada oturma odasına koymuşlar. Oturma odasında mutfağın üstünde, o yüzden orayı da çizmemiz lazım yaklaşık olarak. Çizdik.
Mouse'un tekerleğini yuvarlayarak yapıyoruz ama benim mouse'um biraz bozuk gibi. Tesisata geldik. Ya da tesisatı şey yapmayalım. Bu şekilde mimari bu şekilde çiziyorum. Mimari hakkında biraz daha anlatalım. Şimdi mimarinin ortasına işlemiyor. Mimari kısmına basmamız lazım. Mimarinin ortasına basıp herhangi boş yere klavyeden yazalım. Burada isim yazacağız tanımlarını. Z T C'de bura sahanlık olarak geçebiliyor ama e, GASLİNE'da bu programda sahanlık değil. Merdiven boşluğu diye geçiyor. Merdiven boşluğu tıkladık. Merdiven de koyalım. Merdiveni sahanlıklı yerden başlayıp şu kapının girişine de şöyle bir şey koyabiliriz. Bunlar önemli. Şurası yatak odası diye geçiyor. Bunda GASLİNE'da çocuk odası yoktur. Çocuk odasında yatak odası olarak tanımlıyoruz. Burası salonmuş. Yatak odası ve çocuk odalarının odalarına kombi bırakamıyoruz. Şurası mutfak. Mutfağa yazdık. Şurada kombimiz burada. Buraya yatak odası veya çocuk odası demeyin. Oturma odası diyelim ya da salon. Diğer şekilde koyduğunuz zaman red yersiniz. Şurada da W C var. Asansör varsa şu kısım asansördür. Asansör yoksa ki burada şöyle bir şey yapmış, çizmiş arkadaşımız. Bunu biz yorumlamamız gerekiyor. Şuraya asansör bırakmamış. Asansör yoksa burada az bir şey gidiyordur. Yan tarafta bir daire daha var. O yüzden şunu bir çizim daha yapıyoruz. Bir de şuradan az bir şey böyle alıyoruz. Büyük ihtimal şurası havalandırmadır. Çünkü bunun hemen arka tarafında banyomuz var. Banyomuzda şöyle bir şey. Duvar alalım. Havalandırma ortasından alıp şöyle bir şey çizmiş. Çünkü W C'den ve banyodan havalandırmaya bir pencere açılıyor. Buraya havalandırma yazabiliriz. Şuraya W C yazabiliriz. Buraya banyo. Şimdi bunları düzenledik. Şurayı tanımsız, bu diğer dairenin yeri olduğu için burayı silebiliriz. Bu duvarlara tıklıyoruz. Delete basınca siliyor. Diğer dairede sadece bir şöyle bir çizgi göstereceğiz. Odalarını göstermeyeceğiz. Orası en sonunda. Şimdi kapıları eklerim. Benim mouse'um biraz bozuk olduğu için ileri gidip geliyor. Normalde tekerle birlikte. Şimdi bu zemin kat. Zemin katta bir giriş yolu olacak. Sonra daire giriş var. W C'ye giriş var. Banyoya giriş var. Bu girişleri Keşfi yapan arkadaşımız yerini göstermesi lazım. Böyle rastgele yere atılmaması lazım. Mesela şu oda buradan da giriş olur, buradan da giriş olur. Ama bunu yapmaması lazım. Bizimkiler atmış, buraya atmış, bunu buraya atmış. Bu mecbur buraya olacak. Buradan burada mı? Tabii ki şurada demiş. Şimdilik bu kadar. Bu kısmı. Biz pencere koymuyoruz. Bazıları koyuyor ama şöyle bir durum var. Mesela pencere koyma zorunlu olan e, onaylayan firma isteyebiliyor. Mesela siz balkonu mutfağa balkon koydunuz. Kombi getirip buraya yerleştirdiniz, bacasını bu tarafa uzattınız. Bu tarafa uzattığınız zaman buraya mutlaka pencere istiyor. Çünkü bacanın çıkış yeriyle pencere arasında ne kadar mesafe olduğunu göstermeniz gerekiyor. Ee, koyacaksınız ve bir de yazıyla yazacaksınız en az üç metre uzaklıktadır diye. Yakınsa, yakın olduğu zaman buraya baca yönünü bu tarafa kabul etmiyor ee, firma, ana firma. Bunda balkon yoktur. Aslında balkon şurada. Buraya bastım, tıklayıp delete ile siliyorum. Balkonumuzu buraya bırakmış ama bu balkonun en son işlem. Şimdilik mimarisini kapataslak çizdik. Hatta tamamlayalım şöyle. Şimdi şuradan duvar buradan çekip buradan buraya koyduğumda mimari tamamlanmış oluyor. Şurası V C'nin şuradan şuraya e, bir şey çekmiş. Bakın V C'nin bu uzunluğu, buraya tıkladıktan sonra sağ tarafa geldiğimizde buraya bakıyoruz. V C'nin uzunluğu iki nokta dört metre. iki nokta dört metre uzunluğunda V C olmaz. Mimaride bunu herkes bilmesi lazım. bir ile bir yirmi, en fazla bir elli olur. Kapıyı üzerine tıklayıp sürüklüyoruz. Şimdi şuraya tıklayalım. bir altmış yine çok ama önemli değil. Bunları dediğim gibi şeye göre düzenleyeceğiz. Ee, izometre tesisata göre. V C'nin şuradan karşıya bir e, duvar gitmiş. Burayı şuradan kapı tıkladım, buraya koydum. Burayı ayırmışlar. Şu kısım koridor olarak geçiyor. Z T K'de antre, burada koridor. Balkonun açık ve kapalı olduğu da önemli. Çünkü kombi balkona konduğu zaman eğer balkonu açık balkon ise kombiye bir dolap isteyeceğiz. Kombinin en üstünden ta yere değecek şekilde, kapatacak şekilde bir dolap isteyeceğiz. Banyonun buradan karşıya bir şey gitmiş. Şuradan karşıya gelmiş. Yalnız kapı bu tarafta kalması lazım. Mutfağı böyle çekiyoruz. Kapıyı tıklayıp aşağı sürükleyip bırakıyoruz. Buradan buraya kapatılmış bir oda konmuş buraya. yirmi altı metrekare, otuz bir metrekare, böyle bu kadar büyük oda olmaz. Buraya koydum. Burası da çocuk odası yazılmış ama Gazline'da çocuk odası yoktur. Çocuk odasını da yatak odası diye alıyoruz. Şurası da koridor.
Şimdi tanımlaması, mimari çizim bu şekilde. Diğer dairemizde, eğer diğer dairemizde proje yoksa buradan sadece buraya yaklaşık bir duvarla kapatıp kapısını açıp tıklıyoruz. Şuraya tıklayıp daire yazdıktan sonra kalıyor. Şimdi bunu kaydedelim. Kayıt tuşuna bastığımızda ekran geliyor. Ekranda masaüstü diyelim. Videolar demiş, bu değil. Ee, buraya bir tane şey, yeni klasör, projeler yazalım. Enter'a basıp içine kaydedelim. Bunu ne olarak kaydedeceğiz? Ee, A B C yazayım. Bir müşterimizin adı yazıyor ama onu, onu vermek olmaz. Bunu evet diyoruz. Şimdi kaydettik. Şimdi bu kaç katlı olduğu önemliydi. Burada şurada şu kısımda görünen artı eksi var gördüğünüz gibi. Z zemin kat. Artıya basıyorum. Buraya kaç katlıysa bir, iki, üç fark etmez. Ben iki katlı atıyorum bunu. Çünkü burada yazmamışlar ama yazmaları lazım. Ee, iki kat ekliyorum. Normal kat mı, çatı mı, asma mı, bodrum mu belirtiyorsunuz. Normal kat. Yüksekliği genelde üç alınıyor. Şablon, şablon dediği mesela zemin kat dersek şablon olarak şablondaki projeleri diğer katlara atıyor. Kopyalıyor yani. Diyelim ki bir örnek olsun diye veriyorum. Bu on katlı. Siz zemin kata çizdiniz ama bizimki onuncu kata çizilmesi lazım. Gazline'de e, tesisat hangi kattaysa o katların mimarisi çiziliyor. Diğer katların mimarisi çizilmiyor. Şimdi ben buraya on kat ekleyeceğim. Ama şöyle bir durum var. Şablon olarak şeyi kat kopyala Z'yi, zemin katı kopyala diyor. Bunu dersem on katın hepsine de kopyalar. Sonra da tekrar silmek gerekir. O da bizi uğraştırır. Zaman kaybı yapar. Ben bunu e, onuncu kata kopyalayacaksam ben ilk dokuz katı oluştururum. Bunun için örnek olarak mesela iki katı çizeceğim için birinci katı oluşturdum. Şablon almıyorum. Yok diyorum. Yeni kat oluştur. Bakın yeni kat boş geldi. Bir kat daha oluşturayım. Bir kat normal kat olacak. Şablon olarak zemini al diyoruz. Zemin alacağım çünkü birinci katta şeyimiz yok. Konumu neresi? En üstü. Tesisatı kopyala. Baskı altındaki katları birleştir. Tesisatı kopyala. Tesisat varsa onu da kopyala dersiniz. Tesisat şu anda çizilmedi. Yeni kat oluştur dediğinizde bu zemindeki çizilen mimari projeyi buraya kopyalar.
Ondan sonra zemindeki mimar projeye buraya herhangi bir duvara tıklıyoruz. Sağa tıklıyoruz. Şurada bir sürü şey var. Kişi, kirişleri sil, kolonları, kapıları, merdivenleri, menfezleri, branşlar, bilmem ne, ne, aynalar, çevir, kılavuzları ekle. Bunlar hepsi ayrı ayrı şey var. Şu kılavuz ekle AutoCAD'de bir çizilmiş ya da GAZLİNE'de çizilmiş bir projeye D X ve D V X pardon D V X şeklinde uzantılı olarak kaydediyoruz. Burada kılavuz olarak kullanıyoruz. Altta resim gibi duruyor. Biz üzerinden giderek çizim yapıyoruz. Dosyanın detay ekle. Kattaki mimari sil. Sil dediğimizde kattaki mimari gidiyor. Şimdi ikinci katta mimarımız var. Şimdi birazdan buna da bir e, tesisatı çizelim. Şimdilik bu kadar. Bu bölüm bu kadar. İleride daha da ayrıntı anlatılacak. Şuradaki malzemeler anlatılacak. Anlatılır yavaş yavaş. Bu bir örnek. Genelde örnek üzerinde öğrenirsek daha çabuk ve daha kolay olur. Şimdilik hoşça kalalım.